Bayramda gülümsemeyen birileri kalsa, buralarda bayram olmuş ne fayda? Ay değil, mevsim değil, ömür geçti ama kardeşlerimizin bize duyduğu özlem hiç geçmedi. O koskocaman aile sofralarını, bayram sabahı heyecanını, kardeşliği hatırlatan Kurban Bayramı'nı hem deprem bölgemize hem de Afrika kıtasına götürmek istiyoruz. Mesafeler dert değil, yeter ki gönüller bir olsun. 2023 Kurban Organizasyonumuz kapsamında kaliteli kurbanlıkların seçimi, İslami usullere uygun kesimler, hijyenik ve eşit paylaşım, gerçek ihtiyaç sahiplerinin tespiti ve dağıtım süreçlerini tecrübeli ve güvenilir ekiplerimize teslim ediyoruz. Kurban vekaletlerinizi web sitemizden online olarak veya EFT havale yoluyla gerçekleştirebilirsiniz. Kurban vekaletinizi insan izine verin. Kardeşliğe, samimiyete ve mutluluğa yol olsun. İnsan izi.